Merhaba sevgili dostlarım, yirmi altı Haziran Cumartesi günündeyiz. Günün bize fısıldadıklarıyla karşınızdayım. Bugün saat on yedi sıfır sekize kadar Ay dün olduğu gibi Oğlak Burcu'nda ilerleyecek ve e, akşam üstüne kadar daha e, kariyer hayatıyla alakalı, başarı duygusuyla alakalı, aile büyüklerine karşı ya da herhangi bir konuyla alakalı üzerimizdeki sorumluluk duygusunu çok yoğun hissedeceğimiz enerjiler gündeme gelecek. Sorumluluk duygumuzun yoğunlaştığı bir gündeyiz. Akşam üstüne kadar on yedi sıfır sekizden sonra Ay Kova burcuna geçiş yapacak. Çok daha hareketli olacağız artık o saatten sonra, özellikle son iki güne kıyasla sosyallik, grupsal çalışmalar, kalabalıklar içinde kendimizi ifade etmek, dışarıda birlikte birliktelikleri gerçekleştirmek, sosyal medyada, internet ortamında faal olmak anlamında saat on yedi sıfır sekizden itibaren önümüzdeki iki günlük süreçte hareketlenmeler beklenebilir. Bu arada saat on beş kırk dokuz ile on yedi sıfır sekiz arası ay boşlukta olacak ve on beş kırk dokuzdan on yedi sıfır sekize kadar önemli işleri başlatmanızı, başlatmamanızı, önemli parasal e, harcama kararlarınız, yatırım kararlarınız, önemli bir alım kararınız varsa, önemli bir görüşmeniz varsa on beş kırk dokuz ile on yedi sıfır sekiz arasına denk getirmemenizi tavsiye ederim. Daha önceki her fırsatta da belirttiğim gibi ay boşlukta olacak ve ay boşluktayken ilk defa başladığımız işlerde maddi manevi tatmini sağlamak zor oluyor çünkü. Peki ayın diğer hareketlerine bakacak olursak eğer, sabah saatlerinde bir yandan ayın Neptün'e uyumlu açısı aslında akışta kalmak isteyeceğimiz bir şeyleri kendi gidişatına bırakmayı tercih edeceğimiz bir sabaha işaret etmekle beraber akabinde özellikle öğlene doğru gerçekleşen saat dilimlerinde ruhsal anlamda baskın tavırlar, manipülatif tavırlar, duygusal duygularda zorlanmalar, içsel tatminsizlikler, huzursuzluklar gündeme gelebilir. Eğer böyle hissettiğiniz takdirde, hissederseniz eğer sadece birkaç saatlik bir dönem için, süre için geçerli olduğunu lütfen unutmayın ve ilişkilerinizin zorlanmasını istemiyorsanız demin belirttiğim gibi baskılayıcı, manipülatif davranışlardan kaçının. Daha sonra öğleden sonra ayın Venüs'te olan karşıtlığı öğlen sonra, öğleden sonra e, ilişkilerde güç, menfaat konularında bir ayrışmaya gidilebileceğini gösteriyor. Aile içinde ve aile dışında parasal konularda ya da menfaati içeren herhangi bir konuda duyguları net ifade etmekte zorlanabiliriz. Kadın figürlerle alakalı, hayatımızdaki kadın figürlerle alakalı ve e, aşk hayatıyla alakalı duygusal tatmini sağlamakta zorluk çekebiliriz. Özellikle saat on yedi sıfır sekize kadar bu enerjiler hakim olabilir. Sonrasında ayın kova transiti başlayacak dediğim gibi çok daha sosyal ve arkadaşlıkların İnternet ortamında geçirdiğimiz zamanların hareketleneceği bir zaman dilimine geçiyor olacağız. Bugünlük gökyüzü gündemi böyle. Beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın.